Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Anne babam gecikmedi mi biraz?
Ay trafiğe takılmıştır kızım, gelir birazdan.
Ay baba!
Ne oldu? Ay Erhan ne oldu?
Anne gel anne.
Me- merak etmeyin ablacığım, önemli bir şey yok. Sokakta I M F'i protesto edenler polisle çatışmışlar. Abimin kafasına da bir tane odun gelmiş.
Ah! Ay gel Erhan gel.
Gel babacığım.
Ayakta durma. Geç şöyle.
Anne yatıralım şunu.
Ah. Ah.
Ee, biz gidelim artık abla.
Ay sağ olun kardeş, Allah razı olsun sizden de. Hadi. Canım, hayatım iyi misin? Ha?
Sen kimsin? Bu kim? O kim?
Ha?
Sen kimsin?
Amanın, tanımadın mı beni Erhan? Ben otuz yıllık karın Saniye. Bak bu kızın Gülay, bu da oğlun Berke. Tanıdın mı?
Burası neresi? Benim ne işim var burada?
Baba senin evin burası, hatırlamadın mı?
Bak babacığım, bu da senin en sevdiğin koltuğun. Hani her akşam kimseye oturtmaz, bir tek sen oturursun ya. Hatırladın mı?
Bak masada da en sevdiğin yemek var, pırasa.
Gülay git fotoğraf albümünü getir, belki bir şeyler hatırlar. Hadi hadi hadi. Gel baba gel. Ya baba nasıl hatırlamıyorsun hiçbir şeyi ya?
Ay nasıl hatırlasın oğlum? Görmüyor musun? Koca odun yemiş kafasına.
Babacığım bak. Bak bu senin askerlik fotoğrafın, hatırladın mı?
Kızım askerlik fotoğrafını niye gösteriyorsun? Evlilik fotoğraflarını göster. Belki pişmanlık kendine getirir adamı.
Ha ha baba bak bak gördün mü benim doğum günüm, ilk doğum günüm, hatırladın mı beni?
Ah Berke!
Ay yaşasın.
Allah'ım çok şükürler olsun ya Rabbim.
Baba beni de tanıdın mı?
Ah Gülay!
Ya hadi hadi o zaman baba gel uyutalım Allah aşkına, belki kendine gelir iyice
Hadi uyutalım hadi.
Hadi babacığım, hadi dinlen güzelce.
ya.
Hadi.
Ay.
Aman dikkat edin çocuklar. Hah.
Anne, babam yine gecikti.
Ay her akşam başına bir şey gelecek değil ya bu adamın. Gelir birazdan.
Heh, geldi. Ay baba ne oldu yine?
Ay yine ne oldu Erhan?
Merak etmeyin ablacığım, önemli bir şey yok. Caddede memurlar zamları protesto ediyorlarmış. Polisle çatışmışlar. Abimin kafasına bir tane cop gelmiş.
Ah hadi çocuğum hadi yatırın babanızı.
Hadi babacığım gel.
Ay çok sağ olun kardeşim, Allah razı olsun.
E biz gidelim bari abla.
Sağ olun.
Tamam.
Hey!
Babacığım iyi misin?
Sen kimsin? Bu oğlan kim?
Aa, ay yine mi hatırlamıyorsun Erhan? Bu kızın Gülay, bu da oğlum Berk. Ben de otuz yıllık karın Saniye.
Bu şişko karı kim?
Ya neyse götürüp yatıralım, o sonradan açılıyor. Hadi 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 baba.
Hadi babacığım, hadi dinlen yat biraz.
Bu karı kim?
Aha, merak etmeyin, önemli bir şey yok. Amca yine protestoya denk gelmiş sokakta. Başına taş düşmüş bu sefer.
Sen kimsin? Ben kimim? Bu kim? O kim? Bu kim? Sen kimsin? Ben kimim?
Kocan yenge, kocan, kocan.
Bu kim? Ben kimim? Sen kimsin ki sen? Ben kimim?
Ah ah, yenge de sokağa çıkmış bu sefer.